Zeynel kuşçu otuz yıldır bu kuş sevdasından vazgeçemiyorum. Bu kaliteli kuşlar hepsi değerli yerlerde, özel yerlerde gelmektedir. Hepsi oyun kuşu. Çok değerli arkadaşlara hediye etmek istiyorum. Bu tabii ki Süleyman arkadaşımızın tavsiyesiyle değerli dostlarımıza hediye amaçlı veriyorum. Bu gerçekten bunların sevdası, sevgisi vazgeçilmez bir hobimizdir. İşte biraz yaşlandık artık, daha kuş sevgisini bırakıp da torun sevgisine geçmek istiyorum. Ha, gene de başlamak istiyorum ama şartlar şu anda el vermemektedir. İnşallah ileriki zamanlarda tekrar başlayacağız. Bu gerçekten insanın çok güzel zaman geçirebileceği güzel bir hobidir yani. Çok kaliteli bu kuşların, inancınız olsun iki bin on beşte beş bin liraya, on bin liraya değişik illerde getir, getirmişimdir. Hepsi de garantili oyun kuşlarıdır. Bunları alan, besleyen arkadaşlar inşallah pişman olmaz, bana dua ederler yani. Çünkü inşallah bizi mahcup etmezler. Ben hayvanlarıma güveniyorum. Gerçekten e, para amaçlı değil, bu sevgi amaçlı besliyorum bunları. İnşallah bunlar bizi mahcup etmezler. Alan arkadaşlar güle güle beslesin. Gerçekten kaliteli ve değerli hayvanlarımızdır. Ben bunları kendim
Nuri abi, Nuri abigile e, destek amaçlı gönderiyorum.
Nuri abigillere Diyarbakır'a destek amaçlı, hediye amaçlı, dem parası gibi bir şey, hediye amaçlı gönderiyorum. Tabii Süleyman arkadaşımızın desteğiyle değerli insanlara istiyorum ki geçsin yani.
Sağ ol Zeynel abi, çok teşekkür ederiz.
Siz de sağ olun, ben teşekkür ederim.
Sağ olasın, görüşürüz.